Herkese merhaba, ben Gamze. Acaba bugün kutumuzdan ne çıkacak merak ediyor musunuz? Hadi o zaman açalım. Bakayım. Tata! Bir tane diş macunu. Acaba biz bu diş macunuyla ne yapacağız? Bugün ihtiyacımız olan malzemeler: dişlerimizi koruyan tatlı diş macunu, tabii ki de benimki en küçüğünden. Her zamanki gibi bir adet beyaz kağıt, tombik, siyah, kalın uçlu kalemimiz. Ne yapacağımızı çok merak ediyorsunuz değil mi bu diş macunuyla? O zaman hadi başlayalım. Tabii ki diş macunumu ters çeviriyorum. Kapağı aşağı gelecek şekilde. Ve şöylece hemen masaya yanıma koyuyorum. Çizmeye başlayacağım artık yavaş yavaş. Ne çizeceğimi biliyorum, çok merak ediyorsunuz. Önce şöyle bir göbekli çizgi yapıyorum. Sonra iki tane aşağıya uzanan kocaman iki çizgi. Ve tabii ki bunları birleştiriyorum. Ama bir dakika, bitmedi. Şuraya iki tane kocaman yuvarlak yapıyorum. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok biliyorum. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. İki tane üçgen yapıyorum. Hatta ortasını da şöyle boyuyorum. Martının M'sinden yaptım. Ve tabii ki karakterime iki kocaman göz yapmalıyım. Şöyle baksın. Şöyle ve şöyle gözlüğü olsun. Ve tabii ki bu karakterimin kalpten sevgi dolu bir burnu olsun. Ve küçük, sevimli bir ağzı. Ve tabii ki de bıyıkları. Sonra iki tane de kaş ekliyorum ona. Karakterimde bu sefer bu kalemimi kullanarak küçük bir dokunuş yapacağım.
Ve tata! Hatta burnunu da siyah boyuyorum. Ve hatta şuraya bir de kıyafetini yapıyorum. Ve tatam! Farem hazır. Ve gelelim en güzel yere, boyamaya. Bugün biraz pembe ağırlıklı bir fare boyamak istiyorum. Ve bunu bastırmadan yapacağım. Eminim artık sizler de taşırmadan boyamayı öğrendiniz. Ve tabii biraz da turuncu karıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok değişik bir farem oldu. Ve gözlükleri için mavi kullanmalıyım biraz. Aa, şurada bir mavi var sanki. Bakın. Ve tabii papyonu bunun içinde biraz renkli olması için yeşil kullanıyorum. Tatam! Faremiz sona erdi. Eğer sizler de diş macunundan yaptığımız bu eğlenceli fareyi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, videoları çık çık beğenmeyi ve tabii ki hamburger gibi zararlı gıdalar yerine yumurta gibi sağlıklı besinler tüketmeyi asla unutmayın. Çok önemli bir şey daha. Yemeklerden sonra sakın dişlerinizi fırçalamadan uykuya yatmayın. Sadece iki dakika. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.